Kendi geliştirdiği teknolojileri kendi geliştirdiği markalarla dünyaya ihraç eden bir Türkiye hayalimiz var bizim. Yeni teknolojilerin pınarı olmuş bir Türkiye'yi hayal ediyoruz. Finansın, paranın oluk oluk akacağı, yatırım üssü olmuş bir Türkiye hayalimiz var bizim. Değişimden korkmuyoruz. Ne istediğimizi, ülkemizin neye ihtiyacı olduğunu çok iyi bilerek hareket ediyoruz. Biz mesele insan hakları ise, özgürlüklerse evrensel standartları hedef alıyoruz ve gerçek milliliğin ve yerliliğin de bu olduğunu düşünüyoruz.
Tek başına çalışanlar, evden çalışanlar, freelance dediğimiz yeni dünyanın mesleklerinden bir tanesi. Bu tek başına çalışan arkadaşlarımızın, şimdi birincisi nitelikli istihdam sağlayacağız. Çünkü bu arkadaşlarımızın çoğu yüksek katma değerli işlerde çalışıyorlar. İkincisi hizmet ihracatının önünü açacağız. İhracat deyince sadece ürün diye düşünmemek lazım. Bizim diziler, danışmanlık hizmetleri, bunların hepsi hizmet ihracatı. Üçüncüsü esnek çalışmanın önünü açacağız. İnsanlar yarı zamanlı çalışmak isteyebilirler. Başka şehirlerden çalışmak isteyebilirler. Bunun bir önünü açacağız. Ama dördüncüsü güvencesizliğe bir son vereceğiz. Prekarya diye bir konu var. Güvencesizlik. Bu arkadaşlarımızın güvencesiz kalmalarını ve toplumsal olarak riskli bir pozisyona girmelerini engelleyeceğiz. Kendi statülerini kolay bir şekilde belirleyebilsinler diye.